5. Ders Yedirten İnançlar. Bu haftanın telkinleri. Tabağıma aldığımın 1/4'ünü bırakıyorum. Meditasyon yapmaya başlıyorum. Tekrarlayalım. Tabağıma aldığımın 1/4'ünü bırakıyorum. Meditasyon yapmaya başlıyorum. Eski telkinlerimizi de tekrarlayalım. Bir şey yemeyi düşündüğümde bedenimdeki hislere odaklanıyorum. Bir şey yemeyi düşündüğümde bedenimdeki hislere odaklanıyorum. Akşam 7 ile sabah 11 arası midemi boş tutuyorum. Akşam 7 ile sabah 11 arası midemi boş tutuyorum. Her yeme isteğinden önce 60 saniye hislerime odaklanıyorum. Her yeme isteğinden önce 60 saniye hislerime odaklanıyorum. Düzenli yeme günlüğü tutuyorum. Düzenli yeme günlüğü tutuyorum. Basit EFT çalışmaları yapıyorum. Basit EFT çalışmaları yapıyorum. Akşam yemeklerinden sonra en az 1000 adım atıyorum. Akşam yemeklerinden sonra en az 1000 adım atıyorum. Her yemekten önce 20 kez çömeliyorum. Her yemekten önce 20 kez çömeliyorum.